Hepinize merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Selam ve bugün sizlerle birlikte Ordulu arkadaşımızın önermiş olduğu Dendimen oyununa devam ki. Şimdi en son ne yapmıştık? Giriş kısmını yenmiştik. Şimdi sıra diğer kısımlara kaldı.
Doğru diyor.
Amacı söylememe gerek yok herhalde. Komple bitirmek. Şöyle başlayalım. Aşama 8-1-1. Arkadaşlar köylü işte şikayet ediyor, barış diyor. Sonra bizimkiler geliyor dalıyor. Köylüler huzur istiyor. Bizim o devrimciler de huzur istemiyor. Eku. Şu elmamı alırım. Gitmeyeceğim yani. Şurada gizli bir basamak mı çıkıyor? Aa şurada.
Aynen.
Aman boş ver ya. Yürü. Hop kaydettik. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyorlar? O job sallıyorlar. Eku. Arkadaşlar biraz hiç heyecanlı değilim. O yüzden çok konuşmuyorum. Şuradan bir şey alalım bakalım ne alabiliyoruz.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Hiç bok alamıyoruz. Hadi gidelim. Ver oğlum. Şu köylüler katledecekler. Allah.
Otizmliyim.
Şerro.
Reflex is coming.
Adam az önce Kürdistan'a ateş etti.
Doğru diyor.
Eku.
Hocam siz bir orospusunuz.
Şey görüyor musun ya, götümü ye diyor, ne diyor lan? Terbiyesiz. Şak şak şak. Hadi bay bay.
Kör gözünü sikeyim abi senin ben.
Hay elimin kolumun ayarını.
Ya gelsene buraya orospu.
Hop hadi bakayım, buradan da aldık kayıt noktamızı. Yürüyoruz. Ha, gizli alan buldum lan.
Annenin kaçışı yok.
Ne vuruyorsun lan sen?
Hadi gel gel.
Kör gözünü sikeyim abi senin ben.
Bir alamadım ya. Gel oğlum. Şerefsiz görüyor musun? Götümü yediyor. Terbiyesiz. Al bu anneni girsin baba. Ama bahane ya, direkt geç gitsin.
Ya gelsene buraya.
Hiçbir şey almayacağım. Zaten boss mos yok buralarda. Direkt şak şak geçiyorum. Hadi üçlü dayak işte bu.
Ya ne yaptın evime amına koyayım, evimi siktin.
Ve kralın şeyini yıkmışlar.
Yok amına.
Kafasına vurdum, kafasına vurdum, kafasına vurdum. Hop, buradan da aldık kaydımızı. Şimdi yürü bakalım. Aman geç ya, ben bundan mı uğraşacağım? Sağlı sollu tokat atıyorlar ya. Al.
Otizmliyim.
Al lan, babaannesine koydu. Bitmiş olması lazım artık ha. Bizimkiler burada kralın şeyini yıkmışlar işte.
Adam ya.
Orayı anlatıyor. Ya amaç şu, halk artık bıkmış. Bazıları da devrim yaratmak istiyor. O yüzden dalıyorlar.
Doğru diyor.
Şunu açalım.
Oha. Özel karakterle kasalım. Tamam abi. Bu neymiş? Ver. Tamam, artık EQ yaptığımda daha fazla vuracağım. Az önce şöyle da bitsin.
Tezgah lan bu.
Dalga geçiyorum.
Oha, ne diyor?
Neyse arkadaşlar, o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet olun.